Başkanê me Ömer Evsen ji Anqerê heta vir hat, şeref da me, şeref da Mazî Dağı. Xwedê xêra wî qebûl bike. Ez konuşma heqî didim wî, ew ê ji we re di vî konê nekeve.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Bizlere bu günleri gösterdiği için ne kadar şükretsek azdır. Ben Mazıdağ'da katıldığım ikinci icazet törenidir. Daha önce de Seyda böyle bir icazet törenine bizi davet etmişti. Hakikaten bir yerde ilmin, talibin olduğunu görmek insanın yüreğini ferahlatıyor. Biz Ankara'dan buraya kadar geldik. Ben burada sizin aranızda olmak istedim, Seyda'nın yanında olmak istedim. Çünkü ilim okunan yere her gün melekler fevç fevç gelirler. Orada zikreyleyen insanlara tesbih ederler. Onları Allah katında savunmak üzere kendileri notlarını alırlar. Böylesi bir ortamda olmak hakikaten insana gurur veriyor, güven veriyor. Alimin olduğu yerde, ilmin olduğu yerde insanlar kendilerini güvende hissediyorlar. Bakın bugün Mazıdağ'ın eski camisindeyiz. Ne kadar huzurlu bir ortamdayız. Niye? Çünkü bizim hepimizin üzerine bugün fevç fevç melekler geliyorlar. Melekler hepimizi tesbih ediyorlar, takdis ediyorlar bu anda. Bundan daha güzel bir ortam var mı? Yoktur. Allah Teala ilmi sever. Peygamberi ilmi sever. Müslümanlar ilmi severler. Eğer siz bugün burada bu güzel kardeşlerimize destek olmasaydınız, bu kadar güzel kardeşimiz bu ilmin meyveleri olan icazelerini almayacaklardı. Yarın birçoğu belki bir yerlerde imam olacaklar, görev alacaklar Diyanette ya da farklı yerlerde. Ama almış oldukları o terbiyenin, o ilmin karşılığını sunacaklar inşallah insanlara. Onlar da belki yarın medreselerin alimleri olacaklar, hocalar olacaklar. Helesi iki tane de Mazıdağlı kardeşimiz varmış burada. Ne kadar güzel, ne kadar hoşumuza gitti. Yani bir yerlerden taşıma değil de Mazıdağ'ın içerisinden çıkması hakikaten insanın gönlünü ferahlatıyor. O nedenle Allah hepinizden razı olsun. Allah Seyda Mela Haşim'den de razı olsun. Çocukluğumdan beri ben onu bilirim. Seyda sürekli ilim ve irfan peşinde koşmuştur. Hiç yanlış bir işini görmedik. Hiç kötü bir işini görmedik. Hiçbir dedikodusunu görmedik.
Niye? O kendini ilme adadı, ilimle birlikte oldu. Gittiği her yerde çevresine insanları toplamayı kendine görev addetti. Bu önemli bir şeydir. O insanlara Allah'ı anlattı, Peygamberi anlattı, iyiyi ve güzeli tavsiye etti. Bunu yaparken de çevresine böylesi pırıl pırıl gençlerimizi aldı elhamdülillah. O nedenle bizim hepimizin bu tür ilmi çalışmalara, bu tür güzelliklere katkılar sunmamız lazım. Bakmayın, cebimizden verdiğimiz birkaç kuruş aslında evimizin bereketi olur. Aslında evimizin bereketi olur. Ve bu bereket birbirini tetikleyerek tüm dünyaya yayılır. Allah-u Teala bereketimizi eksiltmesin.
Amin.
Böylesi güzel insanlar, böylesi güzel gençlerin yüzü suyu hürmetine sulh ve selamet gelir yeryüzüne. Bunu biz söylemiyoruz, alimlerimiz söylüyor. Allah'a hamdolsun. Allah-u Teala ülkemizin hiçbir yerinde ilmi eksiltmesin.
Amin.
Okunan Kur'anları her üç fevci arttırsın Allah-u Teala.
Amin.
Arttırsın ki yeryüzünde kan akmasın, yeryüzünde bozgunculuk olmasın. Bizler Müslümanız. Allah'a iman ettik, Allah'a teslim olduk. Bu teslimiyet bizi en güzele doğru götürdü. Bizim yaşadığımız şehir aslında Medinetül Fazıla dediğimiz en güzelin olduğu şehirdir. İnsanlar birbirlerinin haklarını bildiği ölçüde birbirlerine saygı duyarlar. İşte bu güzel gençlerimiz burada aldıkları ilim sayesinde bu güzellikleri dünyanın dört bir yanına, ülkenin dört bir yanına yayacaklar inşallah. Ve bunlarda da sizin katkılarınız olacak. Bunlar yeryüzünde herhangi bir yerde imamlık yaptıklarında, ilimle, irfanla ilgili iki kelime konuştuklarında bilin ki onlarla birlikte size de bir pay yazılacak. Yani hani o diyor ya, kendinizden sonra sizin için ilim, irfan ve edepten bir şey bırakın. Kendi hesap defterinizi kapatmayın. Eğer siz kendi hesap defterinizi kapatır, ardınızdan hiçbir şey bırakmazsanız o zaman sizden sonrasına defterinize bir şeyler yazılmaz. Ama böylesi işte güzel camiler, güzel medreseler, güzel ilim ortamları, güzel alimler yetiştirilmesine vesile olursanız onların alıp vereceği her şeyden size bir pay olur. Bu pay size cennetin kapılarını kapattırır.
Malumdur, biliyorsunuz. Bir mümin öldüğü zaman kendisinin hesap defteri getirilir. Namazdan sorulur, oruçtan sorulur, ibadetten sorulur. Varsa tamamı sıkıntı yok. Eksiği varsa ne yapılır? Bu tür ibadetlerden, bu tür yapmış olduğu güzelliklerden o eksikleri tamamlanır. Ki Allahu Teala sizi cennete koymak ister. Her şey sizin için olsun ister Allahu Teala. İşte bu güzellikler de sizin için olan güzelliklerdir. Allahu Teala bu güzellikleri arttırsın.
Amin.
Sizin elinizde olan bu güzellikleri de arş-ı alaya çıkarsın. Sizlere melekler tesbih etsinler. Sizlere sağda ve soldaki melekleriniz güzellik olarak bunları sizin defter ve hanenize yazsınlar. Allah defterlerinizi her daim açık eylesin.
Amin.
Allah hayırlarınızı kabul etsin. Rabbim Seyda'nın annesine rahmet eylesin, babasına hayırlı güzel ömürler versin ki Seyda gibi güzel, değerli, kıymetli bir insan yetiştirmiş. O da kendi çevresine böylesi güzellikleri yetiştirmeye devam ediyor. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz bugün buraya geldiniz. Bu icazet törenine şehadet ettiniz. Sizin şehadetiniz de önemlidir bu noktada. Allah şehadetinizi bu noktada kabul eylesin inşallah. Rabbim cümlenizi hayır ve hasenatta yarışanlardan eylesin.
Amin.
Allah bugünkü buradaki birlikteliğimizi güzelliklerle taçlandırsın ve bizleri bu güzel insanların yüzü suyu hürmetine af ve mağfiret eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bu güzel günümüzü kabul ve makbul eylesin. Allah razı olsun Seydam. Hürmet ediyorum, ellerinizden öpüyorum. Allah razı olsun. Var olun, sağ olsun Seydam.